Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sizler için sevilen oyuncu Sıla Türkoğlu'nun yeni paylaşımlarını getirdim. Instagram üzerinden ve Twitter'dan gelen paylaşımda destekte bulundu. Umudundan utanma diye bir tweet paylaşımı var Sıla Türkoğlu'nun ve dünden de paylaşımları gelmekte devam ediyor. Ardından Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör'den destek paylaşımı geldi. Kızılcık Şerbeti'nin başrol oyuncuları. Evet arkadaşlar, mesela Türkiye diye bir Atatürk yazılı fotoğraflı yazılarını paylaşır oyuncularımız ve ünlülerden de bu paylaşımlardan yapanları sosyal medyada paylaşımları yapmakta devam ediyorlar. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu geçen haftanın en çok konuşulan kadın oyuncusu oldu. 16-22 Mart aralığında Sıla Türkoğlu'ndan destek paylaşımları gelmekte devam edecek. Bir de hemen o paylaşımların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Bu arada söyleyeyim, Sıla Türkoğlu'nun annesi ve babası da oy vermekte. Böyle görüntülendi. Ablası tarafından paylaşılan görüntüleri de Sıla Türkoğlu'nun babasını ve annesini görüyorsunuz. Yeni görüntülerimde görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler.